Evet arkadaşlar, günlük hayatta e, sokakta karşılaşabileceğimiz olaylar e, sadece ufak senaryolardan ibaret değildir. Karşınıza e, Adem arkadaşımız gibi sporcu arkadaşlar da çıkabilir. E, profesyonel dövüşle ilgili olan kişiler de çıkabilir. E, bunların ana temeli kora kor dövüşmek değildir. Çünkü karşınızdaki kişi bir sporcu ve e, ciddi anlamda spor, sporcuyla birebir dövüşmek zor olacaktır. Onun yerine temel noktalar vardır. Bir sporcunun asla kullanmayacağı ama basit noktalar vardır. İşte bacak arası gibi, sonrasında Adem kemiği gibi, sonrasında diz kapağı gibi. Yani bir diz kapağı, diz kapağının orta noktasına doğru hamlede bir vuruş bacağın kırılmasına neden olacaktır. Veya arka noktada yapılan temel bir eklem noktasına vuruş yıkacaktır. Temel noktaya bastıktan sonra çevirebilirsiniz. Burada yapacağınız ikinci hareket tekrardan omuz altı, omuz altına baskı uygulayıp alabilirsiniz. Tekrar ediyoruz. Burada yapılacak karşınızdaki gardını almış gelen bir kişi ise mecbur siz de gardını alacaksınız ama zayıf noktalarını hedef alacaksınız. Yani zayıf noktaları gard almış bir kişinin zayıf noktalarından bir tanesi yakına gelip gördüğünüz gibi gard almış, gard vaziyetinde, gard vaziyetinde olduğu için yapacağınız en kolay hamlelerden bir tanesi kaçarak bakın eklem noktası, eklem noktasına basmaktır. Eklem noktasını doğru bir bas- basışla karşınızdakini yatırabilirsiniz. Yatırdıktan sonrası zaten bileğini almanız yeterli olacaktır. Karşınızdakinin bileğini almanız yeterli olur. Dediğim gibi üç nokta var. Sporcuların özellikle geldikleri zaman gard aldıkları nokta bacak arası, apış arası ki şunu unutmayın, hiçbir sporcunun aklına e, bacak arasına vurmak gelmez. Çünkü temel sporcuların temelinde bacak arası her zaman e, mahremdir ve e, vurulmaması gereken bir noktadır. Oysa, oysa sokak sanatlarında her zaman